Gel buraya. Geç.
Geç karşıya geç.
Bir videosunu çek.
Boncuk bana bak. Pamuk bana bak bana bak.
Bak şimdi çekiyor musun? Bak. Pamuk.
Bana vurdu Pamuk bana vurdu. Bana ona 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 bana değil ona ona ona. Ona ona bana vurdu.
Pamuk. Pamuk. Pamuk bak. Pamuk.
Sen, sen abla gelmeyecek.
Pamuk.
Vurdu bana. Bu mahallemizin maskotu Pamuk. Pamuk çocuklarla beraber parka gidiyor. E, Kaydıraktan kayıyor, çocuklarla oynuyor. E, oyuncaklarla, tüm oyuncaklarla da oynuyor. Evet, bu bizim e, maskotumuz e, Pamuk.
Kay bir daha.
Hadi çek.
Kay. Kay bir daha hadi.
Ya çek ya niye düz çekiyorsun?
Pamuk.
Niye düz çekiyorsun?
Kay.
Nasıl çekiyorsun?